Kuzucuk. Heyecanlı mısın? Hı? Aynen, arkadaki de senin gibi sırıtıyor baksana. <laughs> 32 diş. Hadi bakalım açılışa başlayalım. Ne o, önce göster bize, ne açacağız? Rainbocorns diye bir şey aldık. Ayzoş'uma biraz önce aldık. Şimdi de açılışını yapalım. Çok güzelmiş bunun, baksana boynuzu var burada.
Evet.
Ne çıkacak içinden şimdi bunun?
Bilmiyoruz. Bunların hepsinden biri çıkıyor.
Bakalım şöyle arkasını göster. 5 tane sürpriz varmış. Bir tane.
6.
6 mı? Aa, 6 taneymiş. Bir tane şöyle oyuncak çıkacak. Ve etiketleri falan. Aa, slime da var galiba. Slime var.
Evet, bu da Baba Karns.
Aa, güzel. Değişik şeyler var. Açalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Başla.
Buradan.
Ayzen'in en çok sevdiği şey bir şeyleri açmak. Değil mi Ayzoş?
Evet. Soyulmuyor ki maşallah.
Soyulmadı mı? Tamam, açtık, bu kadardı.
<laughs> Şuradan
<laughs> Açamadın mı? Aç bakalım, zorla biraz. Evet hadi.
bırak.
Yapabilirsin. Güveniyorum sana.
Gel Ayza.
Oo, hadi bakalım getir. Kaldır havaya. Tamam.
Oy.
Oy oy Allah. Fırlayan yumurta yapmışlar. Allah. Bu ne be?
Sinirim bozuldu.
<laughs>
2 saattir şey yapıyorum.
Ve bitmedi. <laughs> Tekrar yırt. Tekrar aç.
Çok eğlenceli, çok sakinim.
Evet, çok sakiniz.
Açılırsa çok sevinirim.
2 hours later.
Kamerayı ben tutayım, sen tut bana.
Ha? Oo, yavaş, acele etme. Heyecanlı mısın?
Evet.
Heyecan var mı? Kaldır şöyle havaya, ben senin elin... Evet. He. Aç bakalım hadi. Yumurtamız açılıyor. Sürpriz yumurta. Ta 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 tam.
Allah.
Vay, çok iyi. Çok güzel bir şey çıktı Ayzen. O nasıl bir şey öyle? Tombul tombul. Aa, soru işaretleri var. Ne var ki orada? Bir bakayım.
Bunlar.
Bir saniye bir gösterelim arkadaşlarına da.
Bunlar
Aa, çok güzel. Dur, acele etme. Bir gösterelim şöyle. Böyle bir oyuncak, peluş oyuncak, unicorn.
unicorn.
Şurada boynuzu var, saçları var.
Bak buradan
Evet, soru işareti. Acele etme. Soru işaretini aç bakalım. Ne çıkacak orada?
ne sevdiği.
Aa, ne sevdiğimi, ne seviyormuş bu, bakayım.
Sushi.
Bakayım bir.
Tam babamlık.
Aa, sushi, bu tam benlik. Bu benim halim galiba. Ben önceden buymuşum zaten.
<laughs>
<laughs> Çok güzel, çok beğendim.
Çok tatlı.
Çok tatlıymış, çok beğendim. Evet, başka neler var? Ne oyuncaklar var gösterelim.
Ha bak şuradan hangisi bize çıktı?
Göster. Ha, bu 72 farklı oyuncak varmış değil mi?
Bakalım şuradan.
72 tane.
Bu hangisi?
Bu mu?
Evet.
Bu mu? Bu sanırım.
Evet, o bizimki.
Bakıyoruz. Adı nerede? Hı. Noel.
Aa, adı Noel'miş.
<laughs>
Noelcik. Noel. Çok güzelmiş adı.
Evet.
Çok beğendim. Ah, güle güle kullan.
Tatlı. Evet. Aa dur.
Dur, daha bitmedi, bir bakalım. Burada daha sürprizler var. Şimdi çıkar bir tane yumurtayı.
Baba Kars'ı en son yapalım.
Tamam. Ne o?
Baba Kars.
Baba Corns mu?
Baba Kars.
Tamam, hadi bakalım. Önce o ne?
Buradan şeyi, adı falan.
Bakayım. Aa, sertifikası.
Evet.
Vay, orijinal olduğundan dolayı böyle bir sertifika veriyorlarmış bak. Ne zaman aldığın tarihi ve sertifikası. Güzel. Al, koy bunu da. Evet, başka?
Slime.
Slime mi var orada? Gerçekten mi?
Evet.
Senin en çok sevdiğin. Göster bakayım. Oo, aç çıkar.
Açtım bile.
Of, slime mi o be? Ha, bakayım.
Aa.
Slime değil bence o.
Slime.
Slime mı?
Evet.
Aa, çok güzel kokuyor.
Kinetik kumlu slime.
Aynen, çok güzel kokuyor ama. Efsane bir kokusu var.
Evet.
Ne, jelibon gibi şimdi yiyeceğim ha. <laughs> Uzat bakayım bir göreyim. Oyun hamuru gibi bu ya. Bu slime gibi değil sanki.
Yo slime bak uzuyor.
Aa, slime'mış, evet. Slime'mış, güzel.
Ve yumuşak.
Evet, güzel. Ah. Sen seversin slime'ı. Başka?
Baba Karslar.
Gel bakalım. Şuraya koyalım çıkanları.
Baba Kars burada.
Şu çıktı. Şunu da koyalım içine. Başka? Tamam.
Sertifika.
Sertifikayı da koyalım ve
Baba Kars.
hadi bakalım.
Bu en güzeli. Ah açamadım. Nereden açılıyor?
Bilmem. Ve o neymiş? Nasıl bir şey çıkacak ona? Sen biliyor musun ne olacağını?
Evet.
Sürpriz yumurta gibi.
İki.
Aç bakalım. Oo, bu çok güzel. Çok sevimliymiş. Bunu ben çok beğendim.
Ama daha bitmedi.
Gerçekten mi?
Evet.
Altta ne var?
Damga.
Aa! Şuradan. Şuradan açılıyor galiba. Aa, gerçekten mi? Vay, bu çok iyi.
Bak şimdi.
Gel, bas bakayım eline. Tam çıkmadı, dur.
Kağıda yapsak daha iyi olacak.
Dur. Getir öbür elini. Sıkı tut. Sıkı tut, dur. Bastıralım. Çekiyorum. Güzel mi? Beğendin mi?
Evet.
Kağıda bassak daha güzel çıkar ama. Al bunu da koy.
Aynen.
Bunun adı ne?
Bunun adı çıkmıyor diye biliyorum ben.
Adı çıkmıyor mu? Güzelmiş ama.
Ay.
Sen Bobo Corns mu diyordun? Ne diyordun sen ona?
Baba Kars. Bunun gerçek adı bu.
Öyle mi? Ah, yumurtasına da koy tekrardan.
Yok ben yumurtasına slime'ları mı koysam?
Aa, mantıklı, doğru. Slime'ları koy. Güzel, beğendim.
Kaybolmaz.
Evet, güzel oyna. Güzel güzel oyna. İyi eğlen, tamam mı? Hadi bakalım, arkadaşlarına da selam söyle. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.